Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birinci ünitemizin ilk konusu olan üslü ifadeleri işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, üslü ifade için ne demiştik? Bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımının kısa yoldan gösterimine üslü ifade denir. Peki nasıl oluyor? Örneklerle inceleyelim. Şimdi iki sayımızı vermiş. Kendisiyle tekrarlı çarpılan sayı 2 olduğu için tabana 2'yi yazıyorum. Kaç kez kendisiyle çarpılmış? 1, 2, 3. O zaman üstüne de ne yazacağım? 3. Devam edelim. Kendisiyle tekrarlı çarpılan sayı 3. Kaç kez kendisiyle çarpılmış? 1, 2, 3, 4. O zaman üstüne de ne yazacağım? 4. Kendisiyle tekrarlı çarpılan sayı 4. Kaç kez kendisiyle tekrarlı çarpılmış? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman üstüne ne yazacağım? 5. Peki genel olarak üslü ifadeleri inceleyecek olursak A üstü n şeklinde ifade edilen üslü ifadelerde alttaki sayıya A'ya taban, üstteki sayıya n'ye kuvvet veya ne diyoruz? Üst diyoruz. A üstü n ne demekmiş? N tane A'nın yan yana yazılıp çarpılması. Taban için tekrarlı çarpılan sayıyı ifade eder. Kuvvet için ise tabanı kaç defa kendisiyle çarpmamız gerektiğini söyler diyebiliriz. Evet, sıra geldi üslü ifadeler ve okunuşlarına. Burada öğretmenim neden aralarına nokta koyduk diye soracak olursanız biz artık yan yana çarpma işlemi yaparken çarpma sembolü yerine nokta sembolünü kullanabiliriz. Hadi başlayalım. 3 çarpı 3 üslü ifadesini yazalım. Kendisiyle tekrarlı çarpılan sayı 3 olduğu için tabana 3 yazıyorum. Kaç kez kendisiyle çarpılmış? 2. O zaman kuvvete de ne yazacağım? 2. Okunuşuna gelecek olursak ilk okunuşumuz 3 üssü 2 diyebilirim. 3'ün ikinci kuvveti diyebilirim. Veya daha özel bir okunuş olarak 3'ün karesi diyebilirim. Neden özel dedik? Çünkü sadece kuvveti 2 olan sayıları, kuvveti 2 olan sayıları o sayıların karesi diye okuyabiliriz. Devam ediyorum. Kendisiyle tekrarlı çarpılan sayı 4. Kaç kez kendisiyle tekrarlı çarpılmış? 3. Okunuşuna bakacak olursak 4 üssü 3.
4'ün 3. kuvveti veya yine özel bir okunuş olan 4'ün küpü diyebilirim. Neden özel? Çünkü sadece sayının 3. kuvveti olan bir sayının 3. kuvveti varsa bu sayıları biz o sayının küpü diye okuyabiliriz. Devam ediyorum. 5 yazmışız. 5'i kendisiyle 4 kez çarpmışız. O yüzden buraya ne diyorum? 5 üssü 4. Okunuşuna bakacak olursak 5 üssü 4 veya 5'in 4. kuvveti diyebilirim. Devam edelim. Son olarak kendisiyle tekrarlı çarpılan sayı 6. Kaç kez kendisiyle tekrarlı çarpılmış? 5. O zaman 6 üstü 5 yazacağım üslü ifadeye. Okunuşuna bakacak olursam 6 üssü 5 veya 6'nın 5. kuvveti diyebilirim. Peki, devam ediyoruz. Üslü ifadelerin değerini bulma. Değerini bulma derken o sayıda verilen çarpma işlemlerini yapıp sonucu bulma demek anlamına geliyor. 4 üstü 3'ün değerini bulalım bakalım beraber. Bu ne demekti? 3 tane 4'ü çarp. 3 tane 4'ü yan yana yazıp çarparsam 4 çarpı 4 çarpı 4. 4 ile 4'ü çarptım 16. 16 ile de 4'ü çarparsam kaç derim değerine? 64. 2 üstü 5. Bu ne demek? 5 tane 2'yi çarp. 5 tane 2'yi yan yana yazıp çarparsam, çarpma işlemi yaparken ikili gruplandırmalar yaparsanız daha işiniz kolaylaşır. 2 ile 2'yi çarptım 4, 2 ile 2'yi çarptım 4. 4 ile 4'ü çarparsam 16, 16 ile de 2'yi çarparsam 32 bulurum değerini. Son olarak 5 üstü 4 demiş. Bu ne demek? 4 tane 5'i çarp. 4 tane 5'i çarparsam 5 ile 5 çarparsam 25. Yine 5 kere 5 25. 25 ile de 25'i çarparsam 625 bulurum değerini. Devam ediyorum. 10 üstü 1. Bu ne demek? 1 tane 10. 1 tane 10 demekse buraya ne yazacağım? 10.
13 üstü 1. Bu ne demek? Bir tane 13. O zaman buraya 13 yazacağım. 118 üstü 1. Bu da bir tane 118 demek olduğu için buraya kaç yazıyorum? 118. O zaman bir not yazacak olursak tüm doğal sayıların birinci kuvveti neye eşit? Kendisine eşittir diyebiliriz. Devam ediyoruz. 1 üstü 5. Bu ne demek? 5 tane 1'i çarp demek. 5 tane 1'i yan yana yazıp çarparsam 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1. Sonuç her zaman kaç gelecektir? 1. Ben istediğim kadar 1'i yan yana yazıp çarpayım. Her zaman sonucu kaç bulurum? 1. Demek ki 1 üstü 33'ün değeri de 1'e eşit olmalı. 1 üstü 1903'ün değeri de neye eşit olmalı? 1'e eşit olmalı. Demek ki burada da notumuz şu şekilde olacak. 1'in tüm kuvvetleri 1'dir. Sıra geldi 0'ın kuvvetlerine. 0 üstü 2 demiş. Bu ne demek? 2 tane 0'ı çarp. 2 tane 0'ı çarparsam 0 çarpı 0 kaç gelir sonuç? 0. Yine aynı şekilde istediğim kadar 0'ı yan yana yazıp çarpayım. Sonuç her zaman kaç gelecektir? 0. O zaman 0 üstü 46'da 0, 0 üstü 2020'de 0'dır diyebiliriz. Yine not yazacak olursak 0'ın 0 hariç tüm kuvvetleri 0'dır. Devam ediyoruz. Sıra geldi sayıların sıfırıncı kuvvetine. Şimdi sayıların sıfırıncı kuvvetinin ne olduğunu bilmiyorum ama beraber bulabiliriz. Bakalım buraya 2'nin kuvvetlerini sıfırdan başlayarak birer artırarak yazdım. 2'nin sıfırıncı kuvvetini bilmiyorum. 2'nin birinci kuvvetiyle yazmaya başlayalım. 2'nin birinci kuvveti ne demek? Bir tane 2 demek. O zaman buraya 2 yazdım. 2'nin ikinci kuvveti ne demek? 2 tane 2'yi çarp demek. Çarparsam 2 tane 2'yi 4 oldu. 2'nin üçüncü kuvveti ne demek? 3 tane 2'yi çarp demek. Çarpıyorum 3 tane 2'yi 8 oldu. 2'nin dördüncü kuvveti 4 tane 2'yi çarp demek. Çarptım. Kaç oldu? 16 oldu. 2'nin 5. kuvveti 5 tane 2'yi çarp demek. Çarpıyorum. Kaç oldu? 32 oldu. 2'nin 6. kuvveti demek. 6 tane 2'yi çarp demek. Çarpıyorum.
6 tane 2'yi çarptım. Kaç buldum? 64. Şimdi yukarıdan aşağı doğru bir ilişkiyi fark etmiş olmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? 2'nin kuvvetleri her bir arttığında o sayıyı aslında 2 ile çarpmış oluyoruz. Aşağı doğru inerken sayının değerini bulmak için her zaman 2 ile ne yapıyorum? Çarpıyorum bir kere daha. O zaman bunun tersi, yani aşağıdan yukarıya doğru giderken de ne yapıyorum? 64 32 oluyorsa demek ki 64'ü çarpma işleminin tam tersi olan 2'ye bölüyorum. Bölü 2 oluyormuş 64'te yukarı çıkarken. Yine bir basamak yukarı çıktığımda 32'yi 16 olması için ne yapmam lazım? 2'ye bölmem lazım. Demek ki yukarı doğru çıkarken de her bir basamakta sayıyı 2'ye bölüyorum. O zaman buraya bakalım. 2'nin birinci kuvveti neydi? 2 idi. Bir basamak yukarı çıkmak istediğimde buradaki sayının değerini bulmak için 2'yi 2'ye ne yapmalıyım? Bölmeliyim. Bölüyorum. 2'yi 2'ye bölersem kaç çıktı? 1 çıktı. Demek ki 2'nin sıfırıncı kuvvetinin değeri kaça eşit olmalıymış? 1'e eşit olmalıymış. Bu işlemi istediğiniz üslü ifadeye uygulayın. Her zaman o sayının sıfırıncı kuvvetinin 1 geldiğini görebilirsiniz. Demek ki buradaki örnekleri hemen yapalım. Önce notumuzu söyleyelim. Her doğal sayının 0 hariç sıfırıncı kuvveti nedir? 1'dir. Unutmuyoruz. Neden 1 olduğunu da açıkladık zaten. 3 üstü 0'a ne yazacağım? 1. 1997 üstü 0'a ne yazacağım? 1. 15 üstü 0, 1. 8 üstü 0, 1. 100 üstü 0, 1. 35 üstü 0 tabii ki de 1. Peki öğretmenim, iki nottur. Hep parantez içinde 0 hariç diyorsunuz. Neden? Çünkü arkadaşlar sıfırın sıfırıncı kuvveti matematikte belirsizdir. O yüzden sıfır hariç ifadesini kullanıyoruz. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.